Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, burası İsmet Paşa Mahallesi Ecevit Meydanı. Bu bina eski Ümmetoğlu Otel binası. Şu anda burada bir sürü kafe, kasap dükkanı ve çeşitli mekanlar var. Burada gördüğünüz gibi bir kaldırım vardı daha önce, eskiden bir kaldırım. Bu kaldırıma yeni bir kaldırım ilave ettiler. Yaklaşık otuz kırk metre uzunluğunda. Ancak şu kaldırımın şu kısımdan buraya kadar yedi sekiz metre bir e, yeni kaldırım yapıldı dedim. Bir seviye düşüklüğü var burada. Gördüğünüz gibi şöylesine bir seviye düşüklüğü var bu yeni kaldırımda. İnsanlar buradan geçerken e, düşmeler oluyor, yaralanmalar oluyor, çeşitli kazalar meydana geliyor. Yani buradan böyle sağa sola gidip gelirken ileri geri ayakları takılıyor insanların ve burada e, nahoş vaziyetler meydana geliyor. Yanımda şimdi burada kasap İsmail kardeşimiz var. Kendisine soralım burada neler yaşanmış. Bu konuda e, en güzel bilgileri o biliyor. İsmail Bey biliyor. Neler söyleyecek bu konuda İsmail Bey, buyurun.
Vallahi yani bu kaldırımın buraya yapılması çok iyi bir şey değil. Biz kasap dükkanımız var. Buraya et getirdiğimiz zaman e, arabamızı park edip buraya eti, etleri indiremiyoruz. Oraya bırakıyoruz arabayı. Adamlar sırtında et taşıyorlar. Yani burada bir cep olması lazım. Burada bir cep olması lazım. Başkanımıza söyledik. Gereken yerlere söyledik. Ama bizimle hiç kimse ilgilenmiyor. Burada burada günde elli kişi düşüyor. Kimisi kafasını kırıyor, kimisi kollarını kırıyor. Ha, kaç tane ambulans geldi bizim buraya? İnsanlara götürdü yaralı yaralı. Yani burada buraya kadar bizim bir cep olması lazım.
Evet. Yani cepten ziyade daha çok bu insanların yaralanması, kazalara sebebiyet vermesi.
Yani burayı kaç söyledik, bari cep de yapmıyorsanız burayı seviyesini düzeltin, insanlar düşmesin. Ama burada yani nasıl bir şey ben anlayamıyorum.
Yani sevgili dostlar, dediğimiz İsmail Bey'in dediği gibi bu seviyenin e, düzelmesi lazım. Yani aynı seviyeye gelmesi lazım. Buradaki bu seviye düşüklüğü özellikle akşamları, gece saatlerinde ışıklandırılmasına rağmen insanlar fark edemiyorlar. E, takılıp takılıp düşüyorlar ve burada e, nahoş hareketler meydana geliyor.
Takılıp takılıp düşüyorlar burada.
Bunlar hoş bir şey değil.
Üç tane ambulans geldi buraya.
Evet.
Ambulansta girip e, şeyleri vardır yani. Kaç kişi geldi burada yaralandı. Ama ki herkese biz söylüyoruz, kimse bizi dinlemiyor.
Yani buradan yetkililere seslenelim. Bir an evvel bu yolun aynı seviyede getirilmesine, bu kaldırımı daha doğrusu aynı seviyeye getirilmesinde yarar var. Daha kötü şeyler e, olmaması açısından buranın düzelmesi lazım.
Yollar daraldı. Yollar daraldı. Tırlar geldiğinde burası kuyruk oluyor. Burası tıkanıyor. Yani ama bunu ilgililer yani yolları daraltmaktan başka bir şey yaptıkları yok. Mezarlığa bile buradan gidiyorsunuz, mezarlığa dönemiyorsunuz. Mezarlığın cepi yok. Mezarlığa insanlar giremiyor, gidiyorlar, dolaşıyorlar, tekrar geliyorlar. Mezarlıktan buraya kadar kuyruk var.
Yani bu nasıl bir şey anlayış ben anlayamıyorum.
Peki.
Kaç kişiye söyledik ama bir şey yok yani.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlar, durum bu. Yetkililer lütfen bu yolun, bu kaldırımın bir an evvel aynı seviyeye gelmesinde yarar var. Daha kötü şeylerin olmaması açısından bir an evvel buradan yetkililere seslenelim. Buna bir çözüm yolu bulunursa iyi olur.
Oturuyoruz. Dur et satacağım adamlara ya. Sen arabanın anahtarlarını ver. Bagajı elletmesem olmaz mı? Bagajda kilitli dursun.
Hayır, onlar da bagajı da temiz.
Hiç arabanın
Merhabalar. Ben bir şikayetimi dile getirmek istiyorum. Ee, burada kaldırımda e, yaklaşık bir on santim, on beş santim bir çukur var. Ee, diğer kaldırımdan dolayı. Buraya herkes takılıyor. Ee, bir amca düştü, başını yardı, ambulans çağırdık gitti. Bir abla daha burada düştü, iki yerinden kolunu kırmış. Ben şikayetimi e, belediyenin fen işlerine söyledim, aradım, söyledim. E, onlar da tamam dediler, bir şekilde bakacağız dediler ama hiçbir şey yapmadılar şu anda. Burada takılıp düşen çok insan var. Bir çözüm yolu üretmeleri lazım bir şekilde.